Saat yirmi bir.
Haberler.
Ben Mustafa Yalın. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, pazartesi günü açıklanan kamuda tasarruf ve verimlilik paketine işaret etti. Erdoğan, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin sekseninci Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmada paketin sadece üç yıllık bir hedef olarak görülmemesini istedi. Erdoğan, tasarruf kültürünü kurumsal bir niteliğe kavuşturacağız dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki grup toplantısında da konuşma yaptı. Yeni anayasa çalışmaları ile ilgili önemli mesajlar veren Erdoğan, aceleye getirmeden ama çok da fazla uzatmadan istişari temasları bitirip somut adımlar atılmasında fayda görüyoruz diye konuştu. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, emniyet birimleri ve yargı içinde yuvalanan kripto çetelerin yeniden Türkiye üzerinden hesap yaptığını söyledi. Bahçeli, olan biten tüm kanun dışı ilişki ağlarının farkındayız dedi. Partisinin Türkiye